Özgürüz Radyo Son Tahlil'den herkese merhabalar. Bugün 15 Temmuz Çarşamba. 4 yıl önce bugün, yani 2016'da 15 Temmuz'da darbe girişimi oldu Türkiye Cumhuriyeti'ne. O darbe girişiminin üzerinden de 4 yıl geçti. Bu 4 yılla birlikte de kamuoyuna karşı yanıtlanmamış sorular da mevcut. Bugün bu yanıtlanmamış soruları Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Ali Şeker'le konuşacağız. 15 Temmuz'un 4. yılında. Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, 4 yıl geçti bu darbe girişiminin üstünden. Öncelikle şunu sorayım. Bu 4 yılda kamuoyuna bir sorular yanıtlanamadı. Yani kamuoyunun merak ettiği sorular hep açıkta kaldı. Direkt buradan bakalım. Bunu sormak istiyorum. Bu 4 yılı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi 4 yılda biliyorsunuz öncelikle bir darbe komisyonu oluşturuldu ve darbe komisyonu hala raporu yayınlanmış değil. Ve darbe komisyonunun başına da yine Gülen örgütünün bağlantılı birisi getirildi. Yani bu işin aslında ne kadar üzerine gidilmemesi için çaba sarf ettiklerinin de bir göstergesi. Bütün yönleriyle aydınlatılması, MİT Başkanı'nın, Genelkurmay Başkanı'nın bu konuda bütün bildiklerini komisyona anlatması gerekiyordu. Ama onlar yerine efendim psikologlar, konuyla alakası olmayan sanatçılar toplantılara çağrıldı ve tabiri caizse bu araştırma sulandırıldı. Ve böylelikle açığa çıkması istenmedi olanların bitenlerin.
Evet, şimdi MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la birlikte dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar Darbe Araştırma Komisyonu'na ifade vermedi. Bu da bu geçen 4 yılda da her 15 Temmuz'da da konuşulan konulardan biri. Yani neden bu iki kritik isim? Siz de o dönem Darbe Araştırmaları Komisyonu'na gidiyordunuz milletvekili olarak. Neden bu iki kritik isim ifade vermedi? Bunun gerekçesi neydi acaba? Yani siz nasıl değerlendirirsiniz bunu?
Gerçeklerin bilinmesini istemediler. Özellikle gerçeklerin bilinmesini istemedikleri için de o kişilerin gelmemesi için gerekli baskıyı yaptılar. Davetlere rağmen gelmediği gibi hiç konuyla alakası olmayan kişiler davet edilerek gereksiz yere komisyon meşgul edildi. Burada halkın gerçekleri bilip bütün yönüyle araştırılıp bütün sonuçların kamuoyuyla paylaşılması altından kalkamayacağı bir durumu ortaya çıkaracaktı. Gizli kalması iktidar için daha faydalı görüldü ki bu kişiler engellendi.
Bir de mevcut rapor da şu an kayıp. Yani bu da daha açıklanmış değil.
Evet, o raporun da açıklanmaması, dağıtılmaması, o da bu işin ne kadar üzerine gitmek İstemediklerinin bir başka ifadesi.
Evet, şimdi bu dönemde tartışılan konulardan biri işte FETÖ'nün siyasi ayağı tartışması sürekli dönüyor. Aslında bu 4 yılda da dönüyor. Bu siyasi ayak çözülürse yani nasıl bir sonuç ortaya çıkar?
Yani siz %95,
Ki şu dönem çözülecek gibi durmuyor ama.
şimdi şöyle, siz emniyet müdürlerinin %95'ini cemaatten atamışsınız.
Evet.
O atamaları yapan İçişleri Bakanları ortalıkta duruyor. Onu atamayanların yerine onları atayacak olan İçişleri Bakanlarını getirmişsiniz. Ve bu kişilerin hepsinin göreve gelmesinde imzanız var. Kararnamelerde imzalarınız var. Buna rağmen bu atamaların oraya gelenlerin imzalar atılmadan oraya gelmeleri mümkün değil. Ve onları oraya getiren kişiler de siyasi kişilikler.
Hı hı.
Yoksa cemaate millet oy vermiyor. Oy verdikleri siyasi iktidar.
Evet.
Oy verdiklerinin, o siyasi iktidarın bunun sorumluluğunu kendilerinin üstlenmesi gerekiyor. Çünkü orada cemaatle suç ortaklığı,
Hı hı.
tabiri caizse birlikte çaldıkları devleti paylaşmak kavgasına tutuştular ve paylaşamadılar. Biliyorsunuz hırsızlar mal bölüşümde kavgaya tutuştuğunda birbirleri için ne varsa söylerler.
Hı hı.
Her ikisinin de birbiri için söyledikleri doğruydu. Ama burada her iki tarafta sorumluluğu karşı tarafa atmak istediler. Ama burada devleti yönetmekle ilgili iradeyi halktan alan siyasi irade, siyasi partilerdir. Ve sorumluluk da onlardadır. Cemaatin niyeti zaten bellidir. İktidarı ele geçirmek ve kendi düşünceleri doğrultusunda, işbirlikleri doğrultusunda Türkiye'yi başka bir noktaya sürüklemek. Ama halktan kendileri yöneteceğim adına oy alanların o siyasi iradeye sahip çıkıp ülkeye de sahip çıkmaları gerekiyordu. Ve bunun siyasi hesabını da vermeleri gerekiyordu. Bunun için de siyasi ayağının da bu konuda gerekli cezayı alması, gerekli yaptırımlara uğraması gerekiyordu. Nasıl
Hı hı.
yapılması gerekenden çok daha fazla bir düşman hukuku uygulanıyor şu anda cemaate. Suçlu olanların mutlaka suçlarının karşılığı cezaları alması gerekiyor ama bunun bir düşman hukuku çerçevesinde değil, bir hukuk devleti çerçevesinde yapılması gerekiyor. Burada insan hakları ihlalleri olmadan, gerekli cezaları almaları gerekiyor. Ama bugün iktidarda olanların suçları nedeniyle almaları gereken cezalardan da muaf kalmaları manasına gelmiyor.
Hı hı.
Her iki tarafında hukuk çerçevesinde yapmış oldukları bu darbe süreciyle ilgili cezaya karşılık gelecek uygulamalarını orantılı bir şekilde bedelini ödemeleri gerekiyor. Ama siyasi irade bunu iktidar ele geçirdiği için bundan kendini muaf tutma çabasında, Allah bizi affetsin diye bir uygulama yok hukuk devletinde.
Ya şimdi peki çok çok iyi bir önemli bir yere değindiniz. Yani daha kafa açılması için soruyorum da. Yani şimdi biz o dönemden bu döneme geldiğimizde yani alakalı alakasız, daha doğrusu muhalif olan, yani muhalefette olan herkes FETÖ torbası içine atıldı. Ve işte kanun hükmünde OHAL geldi, kanun hükmünde kararnamelerle bir sürü işte öğretmen, sağlıkçı hepsi işlerinden oldu. Bir cadı avı başlatıldı. Bu cadı avının başlatılması sonucunda da bir sürü insan da gözaltına alındı, tutuklandı. Ama sizin de belirttiğiniz gibi bu işin siyasi ayağı, işte beraber yürünen yollardaki siyasi ayağına dokunulmadı. Bu cadı avlarını geçen bu 4 yıllık sürede nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şöyle, bu operasyon öyle bir içe geçmiş bir operasyon ki o listelerin hazırlanmasında
Hı hı.
Gülen cemaatinin, FETÖ örgütünün adamları o listeleri hazırladılar.
Hı.
Çünkü iktidar ve Gülen cemaati öyle bir içine geçmişti ki kendilerine sıranın daha geç gelmesi için o listeleri oluşumunda doğrudan rol aldılar. Ki istihbaratta ne kadar güçlü oldukları apaçık ortadadır.
Evet.
Şimdi böylesi bir şeyde iktidarın da hoşuna giden bütün muhaliflerin bu torbanın içine konup rahat bir iktidar süreci yürütmesi, kimsenin sorgulamadığı, bütün suçlarının günahlarının eleştirilmediği bir dönem tahayyül ediyorlar. Bunun içinde fırsat bu fırsat, bu darbe girişimini bir fırsata çevirip bütün muhaliflerden kurtulmak için bir istismara yöneldiler. Bunun sonucunda da zaten amaç topyekun bu yapıyla mücadele etmek değil, olayı geçiştirmekti, olayı sulandırmaktı ve bu süreci de hep beraber yaşadık. Bu arada suçu günahı olmayan çok sayıda insan mağdur edildi.
Evet.
Suçlu olanlar ödüllendirildi. Biliyorsunuz FETÖ borsası diye bir şey çıktı.
Evet.
Yani burada asıl suçuyla orantılı cezalandırması gerekenler değil, güçsüzlüğüyle orantılı olanlar cezasını çekiyor. Ve hiç konuyla alakası olmayanlar, hatta ve hatta geçmişte İşte Oda TV davasında olduğu gibi Barışların bu cemaatle mücadele ederken karşılaştıkları cemaatin bunlara yaptıkları kumpasların benzerlerini yine iktidarın yanlışlarıyla ilgili mücadelelerinde aynı yöntemleri bugün iktidar onlara uyguluyor.
Evet. Hı hı. Peki burada şunu da size sormak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilisiniz. Uzun yıllarda vekillik yapıyorsunuz. Şimdi darbeden darbe gecesi ve sonrası böyle iktidar tarafından, daha doğrusu Cumhurbaşkanı tarafından hep Cumhuriyet Halk Partisi bir şekilde bu işin hep hedefine konuldu. Burada neden hala bu 4 yılda, bugün de yine aynı şey oluyor. Neden Cumhuriyet Halk Partisi'ni FETÖ konusunda, darbe konusunda neden hep hedef gösteriliyor acaba?
Şimdi şöyle yansıtma dediğimiz bir durum var. Bu yansıtma suçun başkasına yüklenilmesi durumunun siyasette yaşandığı tablo budur. O gün darbenin olduğu gün darbenin olacağını, olduğunda neler yapılacağına dair iktidar sorumlu, iktidar görevli.
Hı hı.
İşte genel başkanın şeyden nedir o VIP'den çıkışı sorgulanıyor.
Evet.
Halbuki Sayın Cumhurbaşkanı da oradan çıktı.
Ya Hayati Yazıcı'nın çıktığı yerden çıktım dedi. <laughs> Yani bakan.
Hayati Yazıcı ile zaten uçakta beraberlerdi.
Evet. Evet.
Hayati Yazıcı da oradan çıktı. Genel Başkan da oradan çıktı. Ve başka iddialar da var. Yani orada aslında oradaki tankın da yani bir darbe için değil, gelenleri yani ne kadar teyit edilmiş olmasa da gelen devlet yetkililerini alıp güvenli bir şekilde oradan uzaklaştırmak için gönderildiğine dair de iddialar var. Yani bunların tabii teyit edilmesi gerekiyor.
Tabii.
Yani darbeci unsurların tankları değil, oradaki güvenliği sağlamak için, güvenli çıkışı sağlamak için gelen tanklar olduğu iddia ediliyor. Şimdi <laughs> öyle bir şeyde Başbakanın yerin dibine girdiği işte Ilgaz Tüneli'nde olduğu bir durumda havadayken darbenin olduğu ve sonrasında da güvenli bir yere Genel Başkan'ın geçtiği bir durumu eleştirmek kabul edilebilecek bir şey değil. Kaldı ki o gün darbenin olduğunda ben o saatlerde bir hareketlenme olduğunda şu ifadede bulunmuştum. Biz demokratik yollardan AKP iktidarını göndereceğiz. Bunu başaracağız çünkü halkın aleyhine uygulamaları halkı mağdur ediyor ve buradan çıkışı sağlayabilecek olan sol sosyal demokrat ilkelerle yönetilen bir Cumhuriyet Halk Partisi ancak bu sorunları çözebilir ve kamu yararına bir siyaseti Türkiye'nin önüne koyabilir diye İfadede bulunduğum sıralarda ki biz olayın ne olduğunu da anlamamıştık o saatlerde gibi panelde.
Hı hı.
Panelde bu ifadede bulunmuş birisiyim. Milletvekili arkadaşlarımız hızla meclise gitmiş ve orada o bombaların altında kalmış arkadaşlarımız. Darbelerden her zaman ve her zaman Cumhuriyet Halk Partisi zarar görmüştür.
Evet.
Demokratik olmayan hiçbir yolu Cumhuriyet Halk Partisi önüne koymamıştır. Her zaman özgürlüklerden, barıştan, demokrasiden yana olmuştur. Bu konuda bir savunmaya da ihtiyacı yoktur Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Darbenin sonuçlarından iktidara gelenler bugün iktidarda olanlardır. 12 Eylül darbesinin hazırladığı ortamla bugünlere gelenler önce işte Anavatan Partisi'nin iktidara getirilişi, sonrasında siyasal İslam'ın bir adım daha öne çıkartılarak AKP eliyle iktidara getirilmesi 12 Eylül darbesinin sonuçlarıdır. Bu darbenin hala ekmeğini yiyenler Cumhuriyet Halk Partisi'nin uzun yıllardır demokrasi mücadelesini görmezden gelemezler, yok sayamazlar, yok edemezler.
Peki. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Ali Şeker'le birlikteydik. 15 Temmuz'un 4. yılı siyasi ayak tartışmaları var. Fethullah'ın siyasi ayağı tartışmaları var. Ve kaybolan bir 15 Temmuz raporu var. Komisyon dağılan bir 15 Temmuz darbe komisyonu dağılan bir komisyon var. Genelkurmay Başkanı dönemin kritik ismi Hulusi Akar ve Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı Hakan Fidan'ın vermeyen ifadesi var. Bunları 4. yılında hala açıklanmamış sorular, açıklanmamış yanıtlar. Bunları bugün Ali Şeker'le konuştuk. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili. Yarın Son Tahlil'in yeni bölümünde yeni konu ve konuklarla görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.